Evet, Wozi TV'den herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz valla Selim Ustamız gelmiş. Çiğ köfteci Selim Bey. Biz burada kamp yapıyorduk arkadaşlar. Valla Selim Usta da yakınlardaymış. Bütün malzemelerini, bütün her şeyini aldı. Bize eşlik etti. Teşekkür ediyoruz kendisine. Valla Bülent abi de buralarda ama bir yürüyüşe gitti, orman yürüyüşüne. Birazdan <laughs> gelir şimdi trankten.
Tringeye gitmiş abi. Adam he.
Bülent abi de bekliyoruz. Biz o sırada Selim Ustam'la çiğ köftemize başlıyoruz Selim Usta.
Abi hemen başlayalım.
Sen anlat usta.
İstanbul'a kadar gelmişsiniz, başımızın tacısınız. Biz de hemen size çiğ köfte yoğuralım abi.
Eyvallah.
Hemen böyle başlayalım.
Oo. Bu ne Selim Ustacığım şimdi?
Bu bizim esmer burgur abi.
Esmer bulgurumuz.
Biz Adıyaman'da buna simit diyoruz.
Evet.
Burada bu Antep'ten çıkıyor abi. Böyle özelliği ince olması, esmer olması ve güzel olması abi.
Evet.
İdeal olan bu.
Oo. Bunu koyuyoruz.
Aynen abi.
Ya böyle bir gramajları falan var mı usta, sen kendi?
Tabii tabii her şey bir gramaçtır abi.
Evet.
Dünyanın dengesi gibi ha.
Evet. Çok güzel. Yine aynı şekilde esmer bulgur.
Aynen öyle abi. Esmer burgurumuzu döktük.
Selim Usta, etli mi yapacağız?
Abi bugün size etsiz bir anda olduğu için etsiz yapıyoruz abi.
Tamam. <laughs> Etsiz çiğ köftemizi yapıyoruz. Selim Usta'nın eline.
Normalde etli yapıyoruz. Bugün etli günümüz aslında. Cuma, cumartesi, pazar günleri.
Tamam.
Ama bugün böyle bir baktım yakındasınız, dedim ki bir çiğ köfte yoğuralım, buraya kadar gelmişsiniz ha.
Eyvallah, sağ olasın. Oo. Karışımları da yaptın.
Abi mükemmel, şimdi yoğuracağız.
Şu kokuyu şurada bir hissetseniz, şurada bir duysanız, of.
Hele gel abi gel. Aslında çiğ köftenin olayı doğadır abi. İlk zaten doğada çıkmış.
Vallahi.
Mağaranın içinden çıkmış ha.
Oo, şuradan bir tane alacağım. Ağzım sulandı Selim Usta.
Abi afiyet bal şeker olsun. Urfa, Antep, Adıyaman böyle her taraf kokmaya başladı değil mi abi?
Şu anda bile yiyesim geldi. Vallahi bak yoğurmadan. Buram buram, buram buram.
Güneydoğu'yu hemen sizi götürdük abi.
Aman Allah'ım. Of.
Evet arkadaşlar, Wozi TV ekranlarından herkese merhabalar.
Ya sen neredeydin ya?
Ya Bülent abi.
Selamun aleyküm.
Vallahi.
Aleykümselam, hoş geldin.
Güzel kardeşim hoş geldin. Sen hoş geldin.
Nasılsın abi?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Elhamdülillah abi.
He, merhaba gerçekten. <laughs> Bir orman yürüyüşü yapayım dedim.
Of.
Ben de dedim ki sen yürüyüşü.
Acayip acıkmışım yalnız.
Dedim ki sen orman yürüyüşünü yapana kadar ben de buna güzel bir tane çiğ köfte
Senin canını yerim.
Şuna bir bak, şuna bir
yoğurayım.
Oradan bir tane ver.
bak, şuna bir bak.
Çok büyük verdim. Biraz küçüğünü verseydin ya. Kardeşim hoş geldin, şeref verdin.
Hoş bulduk abi.
Bunu ne zaman yemeye başlıyoruz?
Abi 25 dakika sonra yiyoruz abi. Şu anda yeni başladım. Aman ha yeme karnın ağrır. Sen yine de yine abi de ki nefis köreltmek de bizim
Şöyle ben bir bandırmak istiyorum ya.
Of.
işimiz.
Burada sevgili bir güzel kardeşim vardı, Kadir.
Bir sokum al falan derdi. Bir sokum alsak bir şey olmaz herhalde.
Sokum da hoştur abi.
<laughs> Sonunda.
Oh.
Sıkım sokum.
Allah.
Lülük.
Vallahi billahi ya. Bunu yiyoruz.
Biz lülük diyoruz abi Adıyaman'da.
Lük.
Lülük.
Lülük.
Senin memleket nere?
Adıyaman.
Adıyaman.
Adıyaman. Oo, çok severim vallahi.
Başımız üstüne abi.
Yeni bir memleketim olsun. İstersem Adıyaman olsun isterdim vallahi.
Baş tacısın. Peki Bülent abi bu yolculuğunda ben tek başıma mı ilerleyeceğim yoksa sen girecek misin?
Ben soyunuyorum zaten. Farkında değil
<laughs>
Abi çünkü
misin?
Ben soyunuyorum zaten diyor.
bu iş her gün video çekiyorsun, oraya gidiyorsun, biz seni
Aha.
Ya
izliyoruz. Biraz da ben
Gel.
sen rahat ol ya.
seni izleyeyim ha.
<laughs> Ben hazırlanıyorum. Seni yormayacağız tabii o kadar.
Şu güzelliğe bak.
Biz de elimizden geldiği kadar ne yapabiliriz bilmiyorum ama elimizden bir şey gelmez gibi herhalde.
Ağzımız sulanmaya
Gelir gelir abi.
Gelir mi yönetmenim?
başladı.
Abi sen sanatkar bir adamsın ha.
Ustalık var canım.
Eldiven var mı? Fazla eldiven var mı?
Eldiven vardı Ahmet Bey.
Ahmet Bey eldiven alalım.
Getirin baba.
Getir baba.
Yoğuracağım diyorsun.
Eldiveni de unutmuşuz. Yol üstüne aldık bunu iki tanesi. Böyle yeşil meşil böyle hemşire tarzı ha.
Olsun, sağlık olsun.
Ustam bu yapışma ne demek ya? Böyle çiğ köfte yapışıyor, iyi diyorlar.
Abi yapışmak ne biliyorsun? İyi bir yoğuran bir şey, bir harç.
Çiğ köfte. Evet.
Daha biz bunu giymeyi beceremiyoruz ki yapalım.
Çimento harcı mesela.
Evet.
Çok kum koysan ne olur abi? Kum olur. Harcı tutmaz.
Tutmaz.
Çimento koysan çok su olur.
Evet.
Dengeli yaptığın zaman, vurduğun zaman bina sağlam oluyor.
Bazen şöyle tutuyorlar, bir şeyler yapıyorlar değişik.
Eskiden biliyorsun Osmanlı devrinde falan böyle bu yumurta mumurta işte saman maman katarlardı.
Evet.
Çelik çelik gibi olurdu. Mesela halen yapıları öyle.
Evet.
Bunun olayı da doğru yoğurmak. Yani doğru yoğrulduğu zaman at abi 50 sene kalsın hiçbir şey olmaz.
Yap. Gerçekten.
Bu Selim Usta, bu etli mi etsiz mi olacak?
Oo.
Etsiz abi.
Bunun hangisi ne diyelim makbul olanı?
Abi normalde biz bugün etli de yoğuruyoruz.
Etli.
Etli günleri aslında. Cuma, cumartesi, pazar günü. Şimdi bir anda ormanda sizi görünce heyecanlandık, hemen geldik ha.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Estağfurullah. Ben de böyle görünce daha bir tarz, daha bir yakışıklı, daha bir seksi falan olmuşsun.
Estağfurullah abi.
Ne diyor?
Hele abi yoğur. <laughs>
Gel. Ersin.
Bak. Havada kaparım, havada.
Var mı?
Abi sende yetenek var. Sen sanatçı bir adamsın.
Var mı bak? Ciddi söylüyorum.
Of of of.
Var mı biraz?
Abi olmasa zaten bak yoğurman bile bak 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 şöyle yoğuruyor bak.
El yakışıyor mu? Bak.
Tam ev tarzı ha.
Bak.
Bak şunu şuradan alacağım baba.
Hele bak. Baba.
Şuradan şöyle götüreceğim bunu.
Of.
Oğlum bizde her şey var ya. Bak şimdi Selimciğim. Çiğ köftenin
Sanatkara bir şey sormak
Bak.
yani böyle bunu <laughs> yapamayacağım, sen yap. <laughs>
güzel böyle yerlerden geliyor.
O ne Selim Usta?
Abi bu isot bunun içinde şu anda var.
Evet.
Isot ve buzlu su var. Bunu biraz sonra ilave edeceğim. Rengini aslında buradan alacak.
Anladım, tamam.
Böyle yere indirelim düşmesin ya.
Evet.
Yazık günahtır ha.
Yalnız ben bir ormana bir koşu yapayım geleyim dedim. Ortalık ne güzel olmuş vallahi.
Selim Usta bizi yalnız bırakmamış ya.
Yeşillikler, salatalar,
Helal olsun vallahi, sağ olsun.
şalgam suları, limonlar, bardaklar.
Köfteci Selim'den bizim acımız bile tatlı gibi güzel laflar.
Oo.
Bunun içinde ne var Selim'ciğim?
Şuna bak şuna.
Abi onun içinde ekmek var. Lavaş.
Oo süper, tamam. Bunu yiyeceğiz bildiğini.
Tandır lavaş ha, sıcak sıcak.
Vallahi.
Ne diyor? Köfteci Selim. Bizim acımız bile tatlı. Hep bizi çekmeyin. Şurayı bir yakından çekin. Adam neler yapıyor burada ya. Şuna bir bak. Ne kadar sürüyor bunun yapılması?
Abi yarım saatte bitiyor abi.
Başladım, bitti. Yarım saat böyle gidiyorsun geliyor.
He abi. Bazen uzatmalara oynuyoruz, yoruluyoruz abi. Termer sileceğiz abi. Şimdi doğada şimdi doğadayız abi, terlemiyoruz.
Tabii şöyle yapacaksın.
Onun için 30 dakika final diyoruz abi.
Peki böyle bir şey var mı? Ter içine damladığı zaman daha güzel oluyor falan.
Ya işte tuzunu az atıyoruz. Diyoruz ki bu da.
He, terden alsın.
He. Asla öyle bir şey yok. <laughs> Tasarruf ediyoruz abi.
Terden alsın. Bir şey daha merak ediyorum. Şimdi çiğ köfteyi de bir yerinin bir yemeği olduğu zaman işte bizim yörenin yemeği, bizim oranın şeyi falan diyorlar ya. Bu asıl Urfa mı? Mardin mi? Diyarbakır mı? Adıyaman mı?
Şimdi Bülent abi, ben 2021 yılında bir programa katıldım.
Acele etme, sakin sakin konuş.
Orada da bana söylediler.
Karnımız doysun.
Öyle de bana söylediler abi. Şimdi her yörenin mesela Ankara tava Ankara'ya ait değil mi abi?
Ankara'da yok öyle bir şey ama.
Evet.
Ama Ankara'da yok.
Yok.
Her yerde var, Ankara'da yok.
Evet.
Ancak gidip İzmir'de yiyesin, İstanbul'da yiyesin. Şimdi bizim Adıyaman'da, Urfa'da, işte Antep'te, Diyarbakır'da çiğ köfte yoğruluyor. Ama biz bunu pazarlamasını çok iyi bir şekilde yapabiliyoruz. Türkiye'nin neresine, hatta dünyanın neresine bakarsan hep Adıyaman çiğ köftecisi.
Adıyaman çiğ köftesi.
Adıyamanlı.
Evet.
Yani biz bugün Almanya'da da varız Adıyamanlar olarak. Orada da şubeler açan firma arkadaşlarımız var. İstanbul'un da tamamı, İstanbul'da sadece 400'e yakın firma var abi. Hepsi Adıyamanlı.
400'e yakın.
Evet.
Adıyamanlı çiğ köfte sadece.
Evet abi, düşün.
He, bu işin yani midye, Mardin'se çiğ köfte Adıyaman.
Yani bir yerin olması değil, kimin tanıttığı aslında önemli. Patentler bizde.
Doğru söylüyorsun.
Onun için sorun yok.
Çok doğru söylüyorsun vallahi.
Bizim mesela Adıyaman'da da abi bu çiğ köfte işi şöyledir. Şimdi sen gelirsin bize, memleketimize. Biz sana koyun keseriz, keçi keseriz, seni ağırlarız, her yere götürürüz.
Adıyaman'da.
Sen iste yeter ki.
Kalk gidelim.
Ama seni tabii ki gidelim, baş tacısınız.
Vallahi kalk gidelim.
Vallahi gidelim. Her şeyi yaparız ama akşamında sana bir çiğ köfte yoğurmadık, bil ki sana daha değer vermemişiz.
He, çiğ köfte olması lazım.
Abi adam alır tepsisini koyar oraya. Her şeyi hazırlarlar. Sana halının üzerine yoğurur.
Oo.
Orada terler, zorlanır. Der ki ben bu taş gibi olan bir şeyi sana hamur gibi yapıyorum. Acı olanı güzel bir hale getirip tatlı bir hale getiriyorum.
Doğru söylüyor.
Şuna bak.
Sana verdiğim değer budur baba der.
Çok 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 iyiymiş vallahi.
Ben yontuyorum. Bizim orada mesela çok önemli bir adam ya da saygılı bir insan, sevdiği bir insan gelince bütün izzet ikramı yapar ama en son çiğ köfteyle final verir abi.
Oğlum bayram şekeri dağıtır gibi dağıtıp durma şunları ya. Allah Allah, psikopat mısın nesin oğlum sen? Cüneyt, bu arkadaşın çekim bitmedi mi? Oğlum senden 3 daha yarıştık.
Ben buraya 3,5 saat uzaklıkta oturuyorum. Beni biri bırakması lazım. Niye her çekime geliyoruz ya?
Aha.
Sen ne yapıyorsunuz oğlum? Çünkü bedava çiğ köfte yemek için mi?
Bedava yemek falan var o yüzden.
Dur dur oğlum.
Ödülümüz abi miydi?
Ver bana!
Oo.
<laughs> Ver! Bırakın beni!
O nasıl bir isteme şekli oğlum?
Abi bir sokum ya.
Tamam vereceğim ben sana.
Bir sokum abi.
Abi karnını arayacak ha.
Bunlara şey yapalım mı Ersin?
Karnını arayacak ha.
Abi olsun.
He?
Bir şey olmaz, sabahtan beri yiyor ya.
Küçük eriyorum. Cimri zannetmeyin ha.
Bunlara Survivor yaptık ya, ödül olarak şey vermeyek mi?
Allah bir tane daha versene.
La oğlum karnınız ağrımasın diye vermiyorum
Çiğ köfte.
Abi Allah aşkına sanki
ha.
Verdim.
kuşa lokum veriyor ya. Şuna bak.
Abi karnı ağrımasın diye biz burada doktorluk yapalım.
He.
Adamın yaptığını ya akşam gelecek karnı ağrıyacak.
O da karını ağrıtmaz, bir şey yapmaz la.
Ya bu da
Hissetmiyor oraya gidene kadar, etkisini göstermez bence.
Öyle değil abi, çiğ burgur mahveder abi.
Harbi mi ya?
abi
Bir ay içen adam içti içti göbeği, bu da arpadır abi. Üzerine bir su içecek, göbeği böyle olacak.
benim dedem kuşu vardı, muhabbet kuşu.
Bunun göbek olmaz ki. Öldü mü sonra?
Şey yemi yok diye bulgur verdi hayvan bir şey sabah bir öldü.
Öldü mü?
Bir anlattırmadın ki bir şey anlatmıyoruz burada.
Ölmedi oğlum. <laughs>
Kaç dakikaya yeriz abi?
Yeriz yalnız, biter falan değil ha.
Abi biraz sonra yeriz.
Vallahi önce
<laughs>
Sen çok yorulmuşsun ha.
kimler var burada?
Vallahi çok yorulduk abi.
Bunları iyi yorduk
Ben de herhalde.
İyi yordular, iyi.
vallahi ya.
O yüzden
Abi var
Bülent abi.
İki programda.
ya sizi tıka basa doyuracağım.
Vallahi
Vallahi.
Harbi doyurur la.
canımın içisin abi.
Şuna baksana biz.
Çok teşekkür ederiz. Survivor yaptık açız abi. Ödül oyunu olarak bir şey de vermedi.
Vallahi abi.
Abi ödül olarak ben geldim ya.
Ödül oyunu çiğ köftesi. Vallahi. Şu gene yazık geldi. Şuna bir sokum daha ver ya.
bir sokum abi.
Ucundan ucuna.
La kardeş.
Ya bir git artık.
Beni cimri zannediyorum. Karnını arayacaksa da ağrısını artık vereceğim ha.
<laughs>
Olmamış ha çiğ ya.
Yo.
Sen ne onu yiyorsun ha?
Bize göre çok iyi değil mi bu?
Yemin vampir gibi yiyor ha.
Abi ben yerim ya.
Diyor ha. <laughs> Çok güzel konuşmuyor mu?
Ben 4 yıldır bekar evinde yaşıyorum. Neler yedim ha, iyi gibi.
Abi sen durumun iyi değil. <laughs>
<laughs> Makarnayı kuru kuru yiyor bu adam.
Ben ilk geldiğimde dedim ya cennete mi düştüm buraya, ne oldu? Yalnız çok acı.
Çok çok güzel ama.
Bunun acısını düşüreceğiz.
Ormandayız, bağırsak bir şey olmaz değil mi?
Yok abi.
Nerede yer ver dedin? Bir Kadıköy'e mi açıyorsun?
Annen abi.
Diğeri?
Diğeri de Vefa'da var.
Ve.
Fatih, Vezneciler, İstanbul Üniversitesi hemen yanında. Bir tanesi de Başakşehir'de var abi.
Gidiyor musun abinin yerine?
Yok abi ama gideceğim, Başakşehir bize yakın.
Söz mü?
Metro kentteyiz 5. etap.
Aa ben orada çalıştım. Metroydum ben orada.
Metro kentte metro.
Herkes bana biniyordu. Kötü şakalar, hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın.
Çiğ olan da yemeğe gelme lan daha buraya. Git lan.
Abi bir sokum ver diye.
Daha yok. Yorulduysan ben biraz yardım edebilirim.
Kendimizi böyle yavaş yavaş yoruyoruz işte.
Hemen ne yapacağım? Böyle bu adam ameliyata girmiş gibi, doktor gibi şu anda. Şöyle alacağım. Teri de yoksa. Alta müzik koyun. Dıt, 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 dıt. Devam ki.
Teşekkürler.
<laughs> Rica ederim. Selim Usta.
He abi.
Çiğ köfte yaparken bizim bir arkadaşımız var Ersin. O konuşmayı çok seviyor. Arkadan sesi geliyor zaten. Bunu yaparken böyle güzel şarkılar falan söylüyor. Nemrud'un kızı, ne bileyim Balıklı Göl.
La abi bu muhabbet olduğu için şarkı da güzel gider, kelam da güzel gider. Siz hele söyleyin.
Bizim kameraman çok iyi ya. En son giderken ayağı bacağı kıracak vallahi. Peki sen şarkı söylüyorsun baba?
Cumalık olacak az kaldı.
<laughs>
Hele bir tane söyle abi.
Ben mi söyleyeyim?
Abi ben hastayım ha, hasta halimle gelmiş.
Ben söyleyemem ki.
Bak sesim gitmiş. Ceylan gibi sesim vardı ha. Bülbül gibi. Tövbe estağfurullah.
Vallahi ben. Nemrud'un kızı.
Yandırdı bizi, çarptı sillesini felek misali.
Sil yazımızı kurtar bizi. <laughs> Kurtardım seni.
Biz de bu kadar abi. Varsa sen devam et. Yoksa bırakalım bu işi. Sanki böyle bir 10 dakikamız kaldı gibi.
Canım ustam.
Az az abi.
Var var.
Daha var abi biraz.
Var var.
Ama yorucu bir iş yalnız. Biz bunu hazır böyle atıp atıp löp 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 yiyoruz ama harbi yorucu bir iş gibi.
Dikkat et bıçağa.
Gibi değil öyle.
Öyle öyle abi.
Tabii tabii. Gel.
Geliyoruz geliyoruz, az kaldı.
Bir Adıyaman türküsü yok mu ya güzel şöyle? Senin vardır ya.
Abi ya benim bildiğim çok öyle çok bir şey yok ha.
Bunlar da yeniyor.
Biz yapıyoruz, dinliyoruz ha.
He.
Benim bildiğim diyor çiğ köfte diyor. Ben bunu yoğurur diyor. Sıkar sıkar
Oo.
Şey var, düz dara yar düz dara.
veririm, satarım güzel güzel yerlerde.
Ona bir girin abi, onu söyleyelim ha.
Hadi.
Biz oraya girersek çıkamayız. Ben gireceğim yeri bilmiyorum vallahi. Nereden giriliyor ya?
Abi sen gir, biz çıkarız.
Düz dara yar, düz
Vallahi bilmiyorum. Hiç girme.
Düz dara yar zülfüm düz dara, 9 yarem var, sen açtırdın de.
dara. Ya zülüfün düz dara. 99 yarem var. Sen açtın bu yara.
Siz de müziğimi de unuttum.
Uyan aman aman.
Ben buna zaten giremezmişim.
Burası Adıyaman. Evet.
Ben bilmiyorum.
Alem doktor öyle miydi?
Alem düşman kesildi bize abi.
Düşman kesildi evet.
Yim.
Ya sana şey soracağım. Senin bir tane Rus bir tane çocuk vardı orada dükkanda Vefa'da çalışan, duruyor mu?
İsmi Slav'dı. Biz ismini Macit yaptık.
Slav mı?
Slav.
Bunun hikayesi de şöyle.
Lav.
Ondan sonra bir gün Amasya'da geliyorum abi, bir baktım birisi böyle el kaldırıyor ama can havliyle. Ben de durdum. Dedi ki bir şeyler konuşuyor ama anlamadım. Dedim ki çevirici, hemen telefon çeviricide şey yaptım. Dedim buyur kardeş. İşte ben yolda kaldım. Siz nereye gidiyorsanız ben oraya geleyim dedi. Nerelisin falan? Russian dedi. O Rusya'dan mı geliyorsun? He. Dedim kardeş bin. İnsanlık mı ölmüş dedim. Ben severim.
Rus tabi, Rus'u duyunca insanlık mı ölmüş dedi. Aldı direkt. <laughs> Ne olur ne olmaz yani.
Erkek. Şimdi biz de eski...
Lan fark etmez.
<laughs>
Orada Rusya var ya, Rusya varsa kim olursa olsun. Tamam, devam et kardeşim.
Ondan sonra şimdi biz de eski kampçı olduğumuz için hep yolda otostopla ben Balkan ülkelerini gezdiğim için sevdim. Dedim ki gel baba.
Biz de bunu yedik.
Ondan sonra çeviriciyle konuşuyoruz işte. Kardeş nerelisin, kaç yaşındasın falan fistan, işte nereden geliyorsun? Adam bu savaşlar çıkmış, ailenin tek çocuğu. Demiş ki ben kaçıp gideceğim, ben savaşa gidemem, zorla askerlik.
Allah.
Adam yolda gelirken baya başında da bir şeyler geçmiş. Tırcılar abiler.
Allah Allah.
Oo. Kadın olsa neler olacakmış yani.
Bir tane tırcı demiş ki, anlatayım mı?
Yapma ya.
Bir
Anlatacağız artık.
He.
tane tırcı demiş ki, Rusça da bile konuşmuş. Demiş ki çekelim bir yere, ben seni çok sevdim, sen beni bir şey yap.
İşimize bakalım.
Tırcı demiş, sen beni şey yap demiş.
Yapma ya.
Ne yapıyor?
Abo.
Tırcı abimiz dönmüş.
Sen beni becer demiş.
Nereye?
Diğer taraf abi. Ondan sonra
Anlayamıyorum ki abi, ne oluyor şimdi?
He ya Rus'a demiş.
Oo.
Rus'a demiş ki
He.
Anladım anladım tamam.
bana çakar mısın demiş.
Rus da demiş ki abi de burada hep kaslı kaslı adamlar var.
Rus da.
Sen.
Ben de sana verirdim diye ya.
Rus da sesini çıkartmamış. Neyse adam durmuş, bu kaçmış.
Abo.
Kendi orada bayır aşağı bırakmış falan.
Vay siktir.
Sınırı öyle. Gürcistan sınırı artık nerede bir sınırda öyle geçmiş. Neyse İstanbul'a geldik abi. Akşam da dedik ki yemek yiyelim. Dedim ki sen canın ne istiyor? Sen ne yiyorsan ben de onu yerim dedi.
Aha.
Tabii yolda da böyle bir atıştırma falan bir
Allah Allah.
Kaç yaşında bu oğlan ya?
şey. 2 sene önce, 2 sene önce değil mi?
Ha, 2 sene önce.
2 sene önce. Ondan sonra bu ilk Ukrayna savaşları başladığı zaman var ya.
Tamam.
Genç,
Neyse
23 bilmem yaşında.
genç olan.
abi bunu bir kebapçıya götürdüm. Bir kebap yiyor.
Aha.
Sanki 10 gündür yemek yememiş. Yiyor yiyor. Dedim ki Slav nasıl? Diyor ki perfect perfect diyor.
He.
Very nice diyor, tamam mı? Ondan sonra yiyor. Neyse dedim kardeş sen şimdi nereye gideceksin?
Sen cumalara falan da götürüyordun onu değil mi?
He, cuma namazına sohbete falan her tarafa götürüyordum.
Her yere evet her yere yanında. Macit yapmış ismini diyor ya adam.
Muhacir yani ne olacak?
He.
Abdülhamit yapacaktım dedi bu kadar ağır kaçmıyor.
<laughs> Ulan arkadaş ya.
Ayarları kaçırmıyor.
Neyse çocuk dedim ki kardeş sen nerede kalacaksın? Dedi ben kalacağım yerim yok. Bizim de kardeşlerin evi var. Orada ev kiralamışım dükkanın orada.
O kadar muhabbete girmeyip alıp eve götürseymiş tam olacakmış.
Dedim ki kardeş benim kardeşler burada kalıyor. Git yanında kal. Abi dedi param var. Ne parası la dedim, git kal işte yolda kalmış adama dedim kim şey yapacak dedim. Git dedim işte hayrına dua et. Dedi ki ben Tanrı'ya dua ederim dedi. İyi dedim kardeş dedim ki Jesus Christ kardeş dedim.
Sana gelir mi gelmez mi onu bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Devam.
İngilizce de harika yanında.
Bak bak.
Ondan sonra gitti bizim kardeşler abi bu kim dedim ki kardeş bir tane yatak verin.
He.
Konuşacağınız zaman çeviriciye şey yapın. Önüne ne verseniz yer.
Evet.
Adam dedi bir şey değil. Neyse çocuk geldi falan fistan. Sonra dükkanı da hemen dükkan yan taraftaydı, geliyordu. Dükkana da alıştı çocuk.
Sen dükkanda çalıştırıyorsun.
Geldi bana da şey dedi. Ya benim dedi çalışacak bir işe ihtiyacım var dedi.
Bu üstünü alsaymış ya çocuğu.
Evet.
Dedi ki çalışacak bir ihtiyacım var dedi.
Sonuna nereye bağlayacak bilmiyorum.
Vallahi kardeş dedim bizim işimiz var. Çiğ köfte yoğurmayı biliyorsan gel dedi. Hani bulaşık bulaşık yıka.
Bebek çiğ köfte de öğretmemiştir inşallah.
Zaten Rusya'da da çiğ köfte yapıyorlar hep.
Çocuk dedi ben bu işi hiç anlamam ki.
Abi nereden bilsin abi çiğ köfte yoğurmayı?
Evet.
<laughs> Çocuk dedi ki abi ben hiç böyle bir şey yapamam. Ben fotoğrafçıyım dedi. Fotoğraf çekerim dedi.
Aha.
Dedim sen gel bir kardeş dedim.
Bunu ben yapayım sen fotoğrafını çek.
Bunu koydum bulaşıkçıya. Parasını da bunlar şey olarak satıyor. Böyle saati doldu mu dünyada çalışmaz.
Evet ondan öyle bir takıntısı vardır.
Çok disiplinli. Bir para teklif etti bana. O zaman işte asgari ücret diyelim ki 12 milyarsa adam bana 30 milyar bir para teklif etti. Dedim oğlum Slav dedim. Sende hiç din iman yok dedim.
Sana ne için para teklif ediyor?
Şey hani çalışacağım 8 saat çalışacağım ama 30 bin lira bana para
Maaş istiyor abi. Maaş istiyor.
Ha istiyor senden.
vereceksin.
Ha okey.
He.
Dolar olarak söylüyor. Dedim oğlum buradaki adamlar dedim en usta baba adam dedim 20 bin lira alıyor.
Aha.
Sen kimsin dedim.
He.
O dedi ki sen ne diyorsun o. Dedim kardeş ben hakkındayım. O zaman asgari ücret işte 9 bine 12 ise ben 15 verdim.
12 ise. He.
Saat nece yeme içmen de hepsi benden dedim. Yatma yerin de benden, daha ne yapayım dedim.
Daha ne olsun?
He, daha ne olacak?
Çocuk neyse başladı.
Abi biz gelir çalışırız ya.
Abi
Çok iyi la.
Sen...
çocuk benim yanımda 6 ay kaldı. İlk 2 ay baya çekiniyordu böyle şeylerde. Sonra bir gün yanıma geldi dedi ki siz nereye gidiyorsunuz dedi. Cuma günleri. Cuma günleri biz dükkanı açmıyoruz.
Ha, kapatıyorsunuz gidiyorsunuz.
Öğle
Cuma saatine kadar
Saatinde.
saatine kadar he.
saat 3'te açılış oluyor. Neyse dedim ki biz Cuma'ya gidiyoruz, ibadet ediyoruz dedim. Diğer zamanlarda dedim 5 vakit kılıyoruz ama dedim bu bizim mübarek bir cuma, hani mübarek bir gün dedim.
Bayram gibi.
Bu farz dedim. Yani farz olan bir şey dedim. Bunu gitmemiz lazım. Müslümanlara gitmesi lazım dedim. Dedi beni de bir ara götürür müsün dedi. Ama dedim sen Müslüman değilsin. Yine sen istiyorsan öğreteyim dedim.
Ondan sonra yavaşça çevirmeyince de bunlara öğrettim.
Evet.
Adam dedi ki ya ben dedi hayatım boyunca bu kadar Müslümanların ılımlı olduğunu bilmiyordum dedi.
Ben ilk kez böyle cuma namazı kılıyorum.
Biz dedi terör olarak görüyorduk dedi. Yani bana birisi Müslüman deyince ben terör olarak görüyorum.
Cuma'ydı ha.
Dedi siz bana evini açtınız, parayı verdiniz, dükkanınıza iş verdiniz. Ya dedi beni sohbete götürüyorsun, kebapçıya gidiyoruz, bir de kafeye gidiyoruz.
He.
Ramazan orucu geldi, çocuk 5 gün oruç tuttu.
Para alıyor.
Adam kendince biz hiç ısrar etmedik.
Sen cenneti garantiledin baba, ben sana söyleyeyim.
Vallahi bir şey söyleyeyim ya.
Adam dedi ki ya bir de bunu iftarlara falan götürüyordu, çok hoşuna gidiyordu. Diyordu ki en sevdiğim şey iftar açıldıktan sonra.
Müslüman oldu mu?
Vallahi bana dedi ki bir ara şehadet getireyim dedi.
Onu yapmadın mı?
Dedim ki emin misin? Eminim dedi. Şehadet getirdik. Oldu mu olmadı mı o kadar bilmiyoruz.
<laughs> Müsaade getirdik onu.
He.
Bir şey söyleyeyim mi?
Orayı bilmiyorum.
Artık o ona kalmış.
Çok, çok güzel bir hikaye olmuş bu ya.
Ne yaptın sonra, ne oldu?
Ondan sonra bana dedi ki dedi İngiltere'ye gideceğim dedi.
Gitti mi? He.
Bir bağlantı falan buldu. İngiltere'ye bütün her şey çıktı, geldi, helalleşti. Sarıldı bize. Türkçe de öğrendi. Biz Rusça çat pat. Ondan sonra
Mesela ne öğrendin abi Rusça? Davay davay.
davay davay.
Tamam, o hepimizde var zaten.
<laughs> Başka ne öğreneceğiz?
Başka ne var ya?
Çıtırı çıtırı.
Çıtır çıtır abi.
<laughs> Kaput.
Are you cola, are you drink vardı yıllarca.
Kaput.
Ondan sonra
Selim Usta seni iyi ki yoldan çıkartmamış, boş ver.
ya abi bizim yolda çıkacağımız bir yer yoktu. Zaten yolumuzda gidiyoruz.
Biz zaten yolda değiliz ki.
Zaten yolumuzda gidiyoruz.
Biz o yola girmedik bile.
Yoruyor zaten de.
Biz yoruyoruz abi. Alanımız bu. Neyse ondan sonra çocuk gitti. Halen bana mesaj atar. Abi nasılsın, iyi misin falan filan. Hala soru soruyor. Öyle bir ajan yetiştirdik abi kendimizi.
Helal olsun vallahi.
Evet.
Vallahi helal olsun.
Abi zeytinyağımız bile özel abi. Görüyor musun? Özel şişede. Daha ne yapak?
Oh.
Şişen ne özel şimdi? Anlamadım şimdi.
Bu şarap şişesi abi.
<laughs> Ha, akısı falan farklı zaten.
Bunlar özel üretiliyor.
Baksana ya.
Mesela bu ağzı açık kalsa bile asiti hiçbir şey gitmez abi.
Ha, o şekilde kalıyor.
Bak zorla döküyorsun abi.
Bir içecek var. Alkollü, onun gibi dökülüyor.
Herhalde abi bilmiyoruz ki.
Evet.
Sen bir şişeyi, ha onu diyeceğim, bir şeyi boşaltacaksın herhalde.
Hepsini dökeceksin usta.
Yok çok dökmeyeceğim.
Çok dökmeyeceksin mi?
Ha şimdi yeter ki senin hatırın.
Of.
Allah'tan az. Ha, daha bir dünya.
Daha dökecek bence usta ya.
Abi bu az önce acı yedin ya, o sen işte boğazını ağrıtmayacak, rahatlatacak abi.
Of.
Mideni rahatlatacak.
Of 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 of.
Sindirim sistemini rahatlatacak.
Şimdi bunu böyle yoğururken sevgili ustam böyle tepsiyi ters çeviriyorlar ya, biz de yapacağız değil mi onu?
He abi. Yok abi yapmayacağız.
Niçin?
Şov yapmıyoruz abi ya.
Heh.
Biz daha dağda yapalım, ne yapalım?
Peki. Peki ben de bir şeylerden anlıyorsam eğer zeytinyağı döktükten sonra bu tepsi ters çevrilmez.
Hele bak, hele bak.
<laughs>
Bak bak bak.
Ya. <laughs> Doğru mu ama?
Şöyle tutuyorum.
Ama abi iyi bilgi sattın ha.
<laughs> Acaba kim söyledi bunu? <laughs>
Bu ne usta? Bu da mı yağ,
Bülent Bey, bu da
O nar eksisi abi.
zeytinyağı? He.
Bakanlığı'ndan hediye size.
Bir tutam diyor he.
Akşam gece benden kal sen. Sana bir güzellik yapacağım ben. <laughs>
Oh.
Abu.
Böyle fışkırtırım diyor Bülent abi.
Zeytinyağı.
Evet.
Doğru söylüyor, yapar. Çok olmadı mı bu ustam?
Zeytinyağı candır abi. La abi dur dur.
Nasıl durdur?
Of of.
Burgur şeyi seviyor ha. Zeytinyağını seviyor. Birbirine aşıklar.
Tabii.
Aşıklar şimdi kavuşturmayalım abi.
Of. Kavuşturalım hadi bakalım nasıl kavuşacaklar.
Baksana emecek şimdi.
Şimdi emmeyecek abi.
Abo neler çıkacak ortaya. Şap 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 yapıştıracağız. Enerjinin ortaya doğru atalım mı birer tane? <laughs> Kaç dakikamız kaldı usta?
Bitti abi.
Yani 25 dakikamız falan yok yani. <laughs>
Harbi lokum gibi oldu ya. Ustam eline sağlık ya.
Afiyet olsun abi.
Biz bir yarışma yapmıştık ustacığım. Survivor parkur yarışması. Yarışmada ödülümüz bizim çiğ köfteydi. O ödülü bedava getirerek de biz seni konuk aldık açıkçası. İş bittikten sonra söyleyelim.
Allah senden razı olsun. Biz abi kardeş değil miyiz abi?
<laughs> Sen harbi eline koluna sağlık. Bu yalnız çok fazla oldu. Bu ne olacak kalırsa?
Abi vereceğimiz la yok yok vereceğimiz çok gariban insan var abi.
Götürüp dükkanda satacağız. La yok yok. <laughs> Kadir! O çocuk sabahtan beri yani ilk olayın başından beri olaya hakim.
Abi bir bak şimdi zeytinyağı ne kadar yakışmış.
Kadir! Bir bak değişmiş. <laughs> İlk yediğinle şimdiki yediğin arasında fark var mı?
Var abi.
İlk yediğin daha güzeldi değil mi?
Zeytinyağı onu rahatlattı abi.
Değil mi?
<laughs> İsim yazıyoruz mu üstüne?
Şimdi Bülent abi yazacağız ha.
Ben şöyle bir ekranlara kameraya göstermek istiyorum.
Oo. Ustam bir atsan usta.
Şimdi bak. Gel babacığım.
Eline koluna sağlık. Vallahi nasıl gözüküyor değil mi? Anlatsana, sık sık gelir misin buralara? <laughs>
Bizim işimiz hep ormanda abi. <laughs> Piyasa burada dönüyor. Görüyor musun?
Oo.
Dedim hoş değil.
Oraya Bülent yazmayacağım komple değil mi?
Ya işte B
M.
BM yaz.
M. İstiyorsan hepsini yazalım.
Hepsi sığmaz yani.
Ben sığdırırım.
B'ye buradan başladığın için sığmayacağını anladım yani.
Abi öyle bir tane var. İstiyorsan bir de diğerini şey yapalım.
Ana bu ağır mı bu kadar bu?
<laughs> Sen ne zannediyorsun abi?
Ersin fotoğraf çek lan. Bir de fotoğraf alalım mı?
Alalım abi.
Biraz sonra Kadir.
Ahmet fotoğraf al yavrum.
Birazdan Kadir'den kalmaz bu. Bir fotoğraf çek al cebimde.
Bas.
Doğrudur baba. Malıyı mı? Şu viski şişesini bir alak şuradan abi. Haydi bakalım.
Bülent abi bizim acımız.
Bizim acımız bile tatlıdır.
L.
Le. <laughs>
Alkış. Değil mi şeye karavana?
Vallahi şap diye bir at ya.
Nazarı çıksın. Nazar çıksın mı karavana da?
Bir saniye abi. Abi yazıktır ağzıma
Ama çok da büyük atma.
Onu bırak tepsiye at la.
Çok da küçük atmayalım.
Şöyle başlıyoruz. Evet.
Onu yeriz biz, sıkıntı yok.
Abi çık üzeri mahvolur ha.
Asla. Oo.
Evet sıradaki Kadir geç karşıya. <laughs> Selim Usta güzelliğini yaptı. Maşallah. Başladığındaki Şekle ve şimdiki bitiş şekline bak ya. Böyle bir şey var mı ya?
Abi afiyet bal şeker olsun.
Eline koluna sağlık. Çok teşekkür ederiz. Şeref verdin.
Eline sağlık Selim Ustacığım.
Abi her şey sizin için.
Onur verdin.
Siz güzelsiniz, etraf da güzelleşti.
Vallahi. Ekip arkadaşlar geliyor.
O zaman günün sözünü söylüyoruz. Selim'inkini yemeyen
Çiğ köftesini yemeyen
yemedik demesin.
<laughs> Yemedik demesin.
yemedim demek.
Yedik demesin.
Acının neydi?
Yedik demesin.
Yemedik demesin. Bizim acımız bile tatlıdır.
Hatta bir gelsin yesin.
<laughs> Bizim acımız bile tatlıdır.
Ne diyoruz? Bizim acımız bile tatlıdır.
Bizim acımız bile tatlıdır.
Bunu nerede bizim?
Harika. Of of.
<laughs> Görüşmek üzere.
Günahtır be abi.
Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı günler.
Eyvallah, görüşürüz.
Biz bunları şimdi gömmeye başlıyoruz.